Eski tip ehliyetleri yenileme süresi uzatıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya eski tip sürücü belgelerinin yenileme süresinin uzatıldığını açıkladı. Bakan Yerlikaya yaptığı açıklamada, Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin geçici onuncu maddesi uyarınca eski tip sürücü belgelerinin yenilenmesi için belirlenen sürenin mevcut şartlar ve vatandaşların ihtiyaçları göz önüne alınarak otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatıldığını belirtti. Yerlikaya, Türkiye genelinde beş milyon dört yüz on üç bin yüz kırk sekiz eski tip sürücü belgesinin bulunduğunu ve bu belgelerin yenilenmesi sürecinde yoğunluk yaşanabileceği ihtimaliyle vatandaşların mağduriyet yaşamamaları için sürenin uzatıldığını ifade etti. Eski tip ehliyet yenileme işlemlerinin daha önce otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde sona ereceği açıklanmıştı. Ancak özellikle büyük şehirlerde nüfus müdürlüklerinde randevuların tamamlanması ve sağlık kuruluşlarındaki yoğunluk nedeniyle Bandırma Nüfus Müdürlüğü de dahil olmak üzere tüm nüfus müdürlüklerinde işlemlerin daha rahat bir şekilde yapılabilmesi için süre uzatıldı. Bu sayede vatandaşlar eski tip ehliyetlerini yenilemek için yeni bir fırsat daha elde etmiş oldu. Böylece yoğunluk ve randevu sıkıntıları ortadan kalkacak ve işlemler daha rahat bir şekilde tamamlanacak.